Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle e, ortak sezonda Türkiye takımını seçtik ve e, bir rakibe karşı oynayacağız. Şimdi rakip arayacağız.
Bakalım. Evet. Bakalım rakip hangi takım gelecek?
Abone olmayı unutmayın lütfen. Sadece abone tuşuna basacaksınız. Şimdi oyuncu aranıyor.
Ha, buldu.
Evet.
Bakalım rakip kim gelecek? Rakip Galler. İtalya falan geldi.
Çok kötü vurdu Yusuf ya. Of, iyi vurdu. Ben hemen kontrolünü değiştirmem lazım.
Hadi bakalım. Rakip İtalya.
Allah. Türkiye İtalya oynandı.
Öcümüzü alacağız.
Allah.
Öcümüzü alacağız, öcümüzü.
<laughs> Çok kötü yenildik yani. Bakalım burada nasıl olacak.
Biz üç tane
Ay, yanlış yaptım.
üç tane üç tane atacağız. Üç tane.
Bu sefer yeneceğiz ama bak. FIFA'da yeneceğiz bunu.
Evet, FIFA'da yeneceğiz İtalyanları. Hadi bakalım. Nasıl bir geç?
Çok güzel. Ah.
Hadi Burak be. Güzel güzel. Burak vurur. Aynen. Ben de. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu.
Ah. Yakındı.
Hadi be.
Çok yakındı.
Güzeldi güzeldi. Güzeldi.
Adam çok iyi oynamıyor sanırım ama bakacağız.
İki kişi, iki kişi. Onlar da iki kişi.
Evet.
Aferin.
Aa, oraya atmadım, oraya atmadım, oraya atmadım. Allah, çok kötü. Güzel.
Ah, Çağlar. Yürü Cengiz. Cengiz.
Vur.
Hakan.
Aa.
Çalhanoğlu.
Zeki, güzel. Çok güzel paslaşma.
Zengin.
Tekrar.
Bir daha verdim.
Çok güzel, çok güzel.
Burak. Bu İtalyanları yeneceğiz bu sefer. Öcümüzü alacağız. Burak.
Burak Yılmaz.
Şu bir.
Güzel. Oğlum ne oluyor, niye alamıyoruz topu ya? Ben de orası.
Ben de.
Güzel mi? Ne biçim kafa vurdu ya. Lan ne oldu?
Aha. Çok yavaş.
Güzel. Güzel çıktık. Hadi be.
Hadi bırak.
Güzel. A, pas tekrar. Güzel.
Hadi. Atmamız lazım bunu.
Boş, çok güzel pas.
Vur.
Voley. Yusuf Yazıcı'dan.
Yusuf. Yusuf Yazıcı çok güzel.
Güzel bir gol.
iki sıfır. Hadi. İtalyanları yeneceğiz İtalyanları. Öcümüzü FIFA'da alacağız.
Evet. Aa, güzel. Of.
Yürü bırak. Yürü bırak.
O penaltı hem de gol.
üç sıfır. üç sıfır.
İşte bu.
Türkiye İtalya'yı deviriyor. İşte bu.
Ay yıldızlı takım.
Bizim çocuklar İtalya'yı deviriyor.
Asın bayrakları. Çağlar. Uzaklaştırdım.
Güzel.
Kapat pas atmasın. Hadi be.
Aha. Aha. Sende mi? Yok değilmiş. Oo, nasıl yedik?
Insigne kırk metre gol.
O nasıl yedik öyle gol? <laughs> Neyse. İyisi yine adamın iyi oyuncuları var oğlum. Hocam faul ya.
Pas versene.
Ha kimse yoktu. Çok güzel paslaşma. Evet.
İşte bu kadar. dört bir. İrfan Can. Veremiyorum. Aa, İrfan Can'ın bir tane sevinci vardı ya, ben yapıyordum. Nasıl yapıyordum ama onu? Unuttum onu.
Aha sen de. Çok kötü pas ya.
Evet.
Güzel pas. Okay yokuştu.
beş bir.
İtalya'yı eziyoruz.
İtalya'da bizi ezdi. Öcümüzü alır.
Ah be. Sen de. Boş. Orası da güzel. Oo pas.
Of.
Çok güzel. Aşırt. Öf.
Öf.
Çok güzel aşırttı.
Öf. Burak Yılmaz'dan bir ördek sevinci geliyor.
Burak Yılmaz hat-trick yaptı mı?
Bilmiyorum ki.
Sanırım yaptı.
altı bir.
Sanırım yaptı, evet.
On daha ilk yarı altı tane attık. Biz bunlara on tane atarız.
Vallahi daha ilk yarı bitmedi yani.
Hocam. Kırmızı. Uğurcan. Kaleci keşke Altay olsaydı. Geldi maç. Yani.
Yok oğlum hocam iyi ya. Aha pas.
Yani gördük.
Geç oldu, geç oldu. Güzel.
Al sana pas.
Çok güzel. Ah sen de. Oh.
Hadi be.
Sen de güzel.
Aldım.
Üf!
Yusuf!
Füze füze! Çok pis çaktı be.
Yusuf Yazıcı. Aha adamlar çıkacak.
Çıkarsa bir maç daha yaparız. Oğlum çok pis çattık ya valla. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Çok güzel bak. Görüşürüz.